Mahmut Abbas'ın açıklamasına kısaca değineyim. Yani Mahmut Abbas'ın aslında durumu çok zor. Yani niçin durumu çok zor? Buna çıkıp yüksek sesle bir şeyler söylemesi, itiraz etmesi tabii ki bekleniyor ve yapacaktır. Varlık amacı belki odur Mahmut Abbas'ın ama nihayetinde çok asimetrik bir tablo var karşımızda. Yani hem İsrail'e karşı Mahmut Abbas ciddi bir güç asimetrisi içerisinde hem de dünyaya karşı, yani işte kalkıyor Amerika'nın başkanı, beğenirsiniz beğenmezsiniz ama dünyanın süper gücünün başkanı sizin en temel tezlerinizden, en temel dayanak noktalarınızdan birinin aksine bir açıklama yapıyor. Bu anlamda baktığınızda real politik olarak Mahmut Abbas'ın söyleyebileceği ya da yapabileceği çok fazla şey yok. Bir tane burada yapılması gereken anlamlı bir şey vardı. Mahmut Abbas'ın da onu yaptığını, dile getirdiğini düşünüyoruz. Bunun artık Filistin'in içerisinde bir birliğin sağlanabilmesi için, bir siyasi birliğin sağlanabilmesi için bir itici güç, bir motor vesilesi olarak kullanılması gerekebiliyordu. Ancak buradan Abbas açısından değerlendirdiğimizde ya da Filistin'deki farklı taraflar paydaşlar açısından değerlendirdiğimizde böyle bir tablo çıkardı. Memnuniyetle gördük ki Abbas da bu yönde açıklamalar yaptı. Ben çok uzatmadan hemen o açıklamaya gitmeden önce virgülü koyduğum yerden devam edeyim. Bölgede hiçbir şey değiştirmez. Daha fazla kan, daha fazla gözyaşına sebep olur dedik. Bakın, güç asimetrisinden bahsediyorduk. Yani burada bir çok net bir şekilde bir İsrail saldırganlığıyla karşı karşıyayız.
Evet.
Hep iki taraflı çözümden bahsediyoruz ve bu çözümün tıkandığı yer Kudüs'ün statüsü. Ve burada da asimetride gücü fazla olan, saldırgan olan taraf İsrail. Yani siz bu müdahaleyi yaparak aslında saldırgan olan taraf lehine müdahale yapmış oluyorsunuz. Daha fazla saldırganlaşabilirsin, daha fazla kan akıtabilirsin, daha fazla zulüm yapabilirsin, uluslararası hukuku, temel insan haklarını daha fazla ayaklar altına alabilirsin. Gecenin bir yarısı insanların evlerini basabilirsin. 7-8 yaşındaki çocukları tutuklayabilirsin. Bu listeyi uzatabiliriz. Bunların hepsi İsrail'in yaptığı şeyler. Bunları daha fazla yapabilirsin demekten başka hiçbir karşılığı yok, açıklaması yok. Fakat bölge dengeleri açısından baktığımızda da yani Amerika'nın bölgede daha fazla yalnızlaşacağı, tam ondan bahsediyordum. Bu Amerikan karşıtlığından bahsediyordum. Kaçınılmaz olarak Amerikan karşıtlığının bölgede daha fazla yükseleceği bir zaman dilimine, periyoda giriyoruz. Yani bölgede Amerika'nın ne kadar farkındalar bilmiyorum. Muhakkak umuyoruz ki bunun değerlendirmesini yapıyorlardır bölgenin selameti açısından. Sahici bir müttefiğinin, yani stratejik ortaktan şundan bundan filan bahsetmiyorum, İş tutabildiği en temel anlamda somut bir iş tutabildiği sahici bir ortağının, partnerinin kalmadığı bir tabloyla karşı karşıyayız. Yani Suudi Arabistan ve Mısır var Amerika'nın bu anlamda partnerleri olarak. Yani ilişkileri ne kadar müttefiklik olarak, ne kadar ortaklık olarak konumlandırıyorlar, o tamamen başka bir tartışma ama bunların hepsi yapay rejimler, yapay idareler, kendi hakimiyet sahalarında, kendi ülkelerinde işte daha kendi güçlerini konsolide edememiş olan rejimlerden, yönetimlerden, idarelerden bahsediyoruz. Beğenin ya da beğenmeyin, bölgenin kalıcı aktörlerinin, oturmuş, yerleşmiş aktörlerinin hiçbirisiyle Amerika'nın iş tutamayacağı bir noktaya doğru gidiyoruz. Zaten Suriye krizinden dolayı, Suriye krizinde Amerika'nın PYD ile işbirliğinden dolayı Türkiye ile bu noktaya gelmiştik. Bu anlamda Türkiye ile Amerika'nın arası bu ortaklık noktasında birazcık daha bu kararla birlikte açılacaktır. Muhakkak bir etkisi olacaktır. Keza İran'ın yükselen bir aktörlüğü vardı bölgede.
Evet.
Ne zaman Filistin'de sorunlar yükselse maalesef bunun İran'a da yansıyan böyle bir başka tarafı da oluyor. Yine İran'ın da ayrı bir aktör olarak bölgede yükseleceğini görüyoruz. Yani bir yandan da Amerika bu yaptığıyla sadece kendini İsrail'e ve bölgenin yapay rejimlerine endekslemiş oluyor.